Merhaba gençler, yine bir One Man Squad videosu, yine bir böcek avı. Başlarda biraz durağan geçiyor ama sonradan çok hızlanıyor. Videoyu beğenmeyi ve abone değilsen de abone olmayı unutma. Şimdiden keyifli seyirler. Evet, yine böcek avına başlıyoruz. Gelen birkaç tane böcek adayı var. Onları alalım hemen. İyi, çatıya inemedi gerizekalı. Bakayım bir hemen, bana silah lazım. Silah, şurada bir tabanca var. İçeride silah var mı? Yok. Tabancayı al ya. İşe yarar. Var mı silah kardeşim? Silah. Yes. Scar aldım. Sesler var. Aşağıda iki kişi. En iyi taktik bu arkadaşlar. Bakıyorsunuz rakibinizin kaç kişi olduğunu tam bilmiyorsunuz, kestiremiyorsunuz. Ve adamlar size gelecek yani. Bekle aga böyle. Al birinci şahsa. Hop. Sazan bir. İkincisini bekliyorum şu an. Infomu verdi. Easy peasy my friend. İşte buraya atlıyorsun. İki tane böcük adayı öldürüyorsun. Sonra 2-3 tane de bot geliyor. Tertemiz one man squad'ına başlıyorsun.
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Kimse yok. Bir tane bari bot olaydı. Ha? Scar'la orayı bir tane indirdim. Arkada bir bot daha var. Mermi bitti. Vektör. Vektör vuruyormuş oraya. Okey, tamam. Arkadaki botu da vuralım. Ondan sonra yavaştan diğer yerlere gidelim ama ince bir kaslı. Araba gelebilir buraya. Evet, geldi araba. <laughs> Şom ağzıma sokayım ya oğlum. Neyse. Benim burada olduğumu bilmiyorlar. İlk önce bir ayak sesi vermeyeyim. Dolaşsınlar etrafta. Arkaya geçeceğim. Bunları nasıl alırım ya? Ben tam buraya geldiğimde mi, geçtiğimde mi girdiniz içeri ya? İçeride olduğun zaman adamların hiç şansı yok aslında. Yani çok küçük dar kapıdan geçmek zorunda oluyor burada. Arkadan motor geliyor. Ne alakadan? Kardeşim hoş geldin. Sefa getirdin Abducuğum. Teşekkürler kardeşim bana free kill getirdiğin için. Seni hemen öldürmeyeceğim. İnşallah takım arkadaşısındır. Oğlum durma bak, takım arkadaşın değilse vururlar öyle bak. Bak, duruyorsun orada mal mal duruyorsun bak. Gidiyorsun, gitme gitme.
Ya gelir misin lütfen?
Tamam, senin takım arkadaşın geliyor muhtemelen. Tamam, şu an tam şeyin önünde. Duvarın önünde. Ben ona bir motorla gitme fake atayım. Üstüme koşacaktır. Yes. 200 IQ my friend. Benim diğer bot da öldü. Seni şöyle yapayım mı? Yumruklamak istiyorum seni ama ölmek de istemiyorum ya. Nasıl yapacağız bu işi? Hemen bir şeyler düşünmem lazım. Ben buna Molotof atsam. O molotoftan kaçacağım diye üstüme sürünse nasıl olur? Gel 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 gel. 200 IQ my friend. <laughs> Loot'u da lazım biliyor musunuz? Hem mermi yok hem loot'u lazım. O yüzden yapıyorum. Yoksa yapmam böyle şeyler ya. Yumruk benim tarzım değil. Buna da Hacı Bekir lokumu attım bir tane. Ağzına almış olması. Nasıl oldu? Bir tane vektör mermisine sonra yatış tabii. Nasıl tutmadı lan o bombayı? Aa, ilginç. Neyse biz diğer böcek avlarına devam edelim. Evet, C'ye geçiyoruz. Kesin bir olur. Ben buraya ne zaman gitsem burada birisi oluyor. En az bir kişi oluyor yani. Bakayım ses var mı? Oy böcük koşuyor. Böcük gidiyor önünden. Lan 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 lan. Lan lan. Seni... Ay çok çabuk dönüşmedim ya. Şöyle biraz bekleseydin. Ne oldu lan? Yönünü mü kaybettin? Attın. Atacaksın. Rokete. Oğlum koşuyor üstüme geliyor. Gelme gelme. İşte motor geliyor bir de. Dur işler karıştı, işler karıştı. Dön artık dön. Allah'ın cezası. Dön, dön. Dön. Bir buggy geldi, bir de motor geldi. Etrafta bir de kelebek dolaşıyor. Artık ilerlemek istiyorum. Arkadaki motorla buggy ile gelenleri eğer kendimi göstermezsem arkalayabilirim. Onun için çok güzel bir taktiğim var. Beni görmezlerse eğer biraz da salaklarsa, bak şu an geliyor birisi, muhtemelen görmedi beni. Arkadan gelen bir tane adam var. Onun sesini ağlıyor muhtemelen. Bir de çatışma çıktı arkada. Tamam, ben şimdi burada ne yapacağım biliyor musunuz? İnsana dönüşeceğim. Bak bunu bayacağım. Diğerini bayabilir miyim bilmiyorum. Bak şimdi iyi izle. Tertemiz. 1, 2, üçüncüsü aşağıda. One man squad baby. Tamam, bunu aldık. Salman. 42 kişi var. 10 killimiz var. Güzel gidiyoruz. Evet, birisi hafiften koşturuyor üstümüze. Uzaktan bir bot gidiyor ama ona sıkmak istemiyorum ya. Çünkü yerim belli olacak diyecektim ama yerim belliymiş zaten. Ben soluma doğru bir cover alayım çünkü uçak sesinden anlamıyorum sesi derken. İçeride. İçeride şu an içeride. Tamam, bunu aldık. Bana bir şöyle güzel bir silahım var mı? M4 varmış. M4'ü çekelim. Evet, bu arkadaşlar bir şey yapmaya çalışıyor. Sanırım bug yapmaya çalışıyorlar. Motoru içeriye sokmaya çalışıyorlar. Ben onlara buna izin vermeyeceğim. Onları bir de cezalandıracağım.
Bu gene üfledi mi lan?
Bak biri böcük oldu şu an. Korktum. Ne? Ne?
Ne? Nasıl yani? Ha, öyle dönüşünce şey mi oluyormuş? Mermi geçirmez mi oluyormuş? Vay anasını ya. Elim ayağım titredi lan, böyle bir şey mi var? Huu. Evet, şöyle bir Pochinki'ye doğru gideyim istiyorum. Pochinki Oğlum ne oldu lan, bilgisayar çöktü. Ya bu yeni güncellemeyi yaptıktan sonra solumda araba var. Arkamdan gelebilir. Ay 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 ay.
Bırakın lan beni ibneler.
Ay. Çekil lan motor. Bunlar kesinlikle peşimden gelecek. Kesin peşimden gelecek. Benim acilen çatıya çıkıp bunlara eğim koymam lazım. Yoksa GG bro. Gelmeyecek misiniz oğlum? Ulan ya. Türk olsa kesin gelirdi. Kesin Arap'tır bunlar var ya şimdi. Neyse. Aha geliyor lan. Kardeşim yakala şu M4'ü. M4 4X. Son kaldı. Aracın patlamasını muhtemelen canı gitti onun. 200 IQ'luk bir taktik gösteriyorum size hemen. GG my friend. M4 4X Türk müymüş lan o? Arap'tı sanki. Neyse. <laughs> Beni yalancı çıkardı ya çocuk. Güzel. 22 kişi var. 18 kilimiz var. Buradan bize ekmek çıkacak gibi. Yine bir kasma var ama çözemedim tam. M24 kullan. Vay. Kardeşim sen ne ara geldin buraya? Oy, başka biri görmüyordur değil mi beni buradan? Ay prefire yedin şu an. Evet. Şebavi ismini sevdiğim seni. Sana bir molotof sallayayım ben. Sallayamadım çünkü M24 ile bakan bir tane sapık var bana. O. 3 mermiye de düşmedi. No problem. No problem. Alacağım bunları. 3 kaldı bunlar. 3 kaldı bunlar. Ama ikisini gördüm. Üçüncü yok yani. Üçüncü kayıp. İkisi de sola geçti. Birisini hiç görmedim. Nerededir bilmiyorum. Ya bir saat yine etrafı dolaşacaksınız oğlum ya. Birinizi baysam oynayacağım da. Ama sizin üçüncünüz nerede onu da bilmiyorum ki. Bak gördüm duvar arkasında.
Yoruyorsunuz, yemin ederim yoruyorsunuz ya. Bayamadım lan birini. Hiç göstermiyorlar ya. 3 kişisiniz oğlum ya. 19 kill boşa gidecek diye ben de gösteremiyorum. 2 seviye kask var kafamda. Ağlayacağım, sinirden ağlayacağım.
Abiler, arkadaş iptal. Conta yaktı.
Ha? Aha. Tamam, sen ona geçeceksin şimdi. Sen ona geçeceksin şimdi. Armorum da zayıf ama. Lan oğlum zamanlamayı nasıl tutturdum lan? Oynarım artık ya, yapacak bir şey yok. İlk önce kapıyı kıracağım. Kapıyı kırdıktan sonra içeriye bomba atacağım. Elime aldım bombayı. Lan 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 lan. Ne? Kafama yiyişime ne diyorsun? <laughs> Atayım sana bir bomba. Bir de içeriye atayım bomba. Tamam. Baygını kaldıramadı. Üçüncünü... Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Yıllardır aranan üçüncü adam bulundu. Allah belanızı versin ya. Of. Adam çimen kıyafeti giymiş, çimene yatmış, emniyet sibobı olarak orada bekliyor aga, böyle bir şey var mı ya? Neyse. Tekrardan hatırlatacak olursam videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Sonraki videoda görüşürüz.